Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bim Market yirmi altı Eylül iki bin yirmi beş Cuma aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. L G marka altmış beş inç NanoCell T V otuz dokuz bin dokuz yüz lira. L G marka elli beş inç NanoCell T V otuz iki bin dokuz yüz lira. Kumtel beyaz turbo cam ankastre set dokuz bin dört yüz elli lira. Kumtel siyah turbo cam ankastre set sekiz bin dokuz yüz doksan lira. Kumtel midi fırın üç bin yüz doksan lira. Philips Airfryer üç bin yedi yüz doksan lira. Tam otomatik kahve makinesi on beş bin dokuz yüz doksan lira. Közde sütlü Türk kahve makinesi bin beş yüz doksan lira. Fakir çay makinesi bin yüz doksan lira. Fakir tost makinesi iki bin üç yüz doksan lira. Fakir buharlı ütü bin üç yüz yetmiş beş lira. Altus mini ütü sekiz yüz doksan lira. Multi Brewer üç yüz doksan dokuz lira. Saç düzleştirici tarak ve kıvırıcı yedi yüz doksan dokuz lira. Saç sakal kesme makinesi altı yüz doksan dokuz lira. üç fonksiyonlu titreşimli yüz masaj aleti yüz doksan dokuz lira. Titreşimli gözaltı masaj aleti yüz kırk dokuz lira. Tek fiyat çelik pastacılık ürünleri yüz yetmiş dokuz lira. Kek kalıbı yüz kırk dokuz lira. Silikon muffin kalıbı çeşitleri otuz beş lira, altılı paket. Kağıt sufle kabı onlu paket yirmi dokuz lira. Silikon kek kalıbı çeşitleri doksan dokuz lira. Hamur kazıyıcı pizza ruleti çeşitleri yüz kırk dokuz lira. Bıçak soyacak seti üçlü doksan dokuz lira.
Saklama kaplı kurabiye seti doksan dokuz lira. Yuvarlak pasta kek taşıma kabı doksan dokuz lira. Silikon set üçlü yüz yirmi dokuz lira. Tek fiyat saklama kabı çeşitleri elli beş lira. Yuvarlak tepsi otuz altı santim seksen dokuz lira. Rendeli saklama karıştırma kabı yüz kırk dokuz lira. Dikdörtgen saklama kabı ikili set yüz dokuz lira. Tepsili kahvaltılık altılı set yüz yirmi dokuz lira. üç bardaklı çelik termos üç yüz doksan dokuz lira. Dondurucu saklama kabı otuz iki lira. Dondurucu saklama kabı elli dokuz lira. Karma mutfak ürünleri otuz iki lira. Telefon tutucu on üç lira. Ahşap görünümlü plastik askı üçlü set elli beş lira. Çizgi gravürlü banyo seti dört yüz yirmi dokuz lira. Vantuzlu kaydırmaz banyo paspası yüz yirmi dokuz lira. Desenli emaye tencere dört yüz yirmi dokuz lira. Tek fiyat emaye ürünler üç yüz on dokuz lira. Pasta tabağı dörtlü set iki yüz on dokuz lira. Makarna tabağı seksen dokuz lira. Dikdörtgen servis tabağı yetmiş dokuz lira. İki bölmeli servis tabağı seksen dokuz lira. Cam kurabiyelik yüz yirmi dokuz lira. Çift cidalı renkli cam kupa iki yüz on dokuz lira. Cam kupa altılı set yüz yirmi beş lira. Lal meşrubat bardağı üçlü set doksan dokuz lira. Lal su bardağı üçlü set seksen dokuz lira. Lal kahve yanı su bardağı üçlü set elli dokuz lira. Lal çay bardağı altılı set yüz on dokuz lira. Şef bıçağı üç yüz kırk dokuz lira. Dilimleme bıçağı iki yüz doksan dokuz lira. Oval çelik sunum tepsisi elli dokuz lira.
Çift kişilik battaniye beş yüz yirmi dokuz lira. Düğmeli pijama takımı kadın üç yüz altmış dokuz lira. Tek kişilik battaniye dört yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez iki yüz doksan dokuz lira. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez iki yüz yirmi beş lira. Yastık alezi altmış beş lira. Masa örtüsü petükare yetmiş dokuz lira. Pijama takımı erkek üç yüz dokuz lira. Polar yelek kadın iki yüz dokuz. Polar yelek erkek iki yüz dokuz lira. Polar yelek çocuk yüz yetmiş dokuz lira. Pantolon erkek üç yüz on dokuz lira. Sweatshirt yüz yetmiş dokuz lira. Penye yastık kılıfı ikili set yetmiş beş lira. Kurulama bezi üçlü set otuz dokuz lira. Kıvırcık paspas yüz otuz dokuz lira. Bluz iki yüz otuz dokuz lira. Çocuk ev ayakkabısı yüz altmış dokuz lira. Kapı önü paspası altmış beş lira. Demlematik otuz altı lira. Çamaşır yıkama filesi yirmi dokuz lira. Fermuarlı sütyen filesi otuz dokuz lira. Fermuarlı ayakkabı yıkama filesi otuz beş lira. Polisan Aqua tavan boyası on litre dört yüz doksan dokuz lira. Aqua iç cephe beyaz plastik boya on kilogram üç yüz doksan dokuz lira. Hızlı yapıştırıcı seksen dokuz lira. Parlat mucize köpük temizleyici doksan dokuz lira. Silikon derz çekme raglesi yetmiş beş lira. Robot fırça plastik saplı seksen dokuz lira. Kurbağacık anahtar on inç üç yüz yirmi dokuz lira. Derz kazıma aparatı altmış dokuz lira. Universal mobilya sabitleme kiti doksan dokuz lira. Plastik boya karıştırıcı yetmiş dokuz lira. Kedi tırmalama direği iki yüz kırk dokuz lira. Evcil hayvan tüy toplama eldiveni yetmiş dokuz lira.
Köpek mama kabı otuz dokuz lira. Kedi kumu küreği on dokuz lira. Meyveli içecek plaj standı altı yüz kırk beş lira. Polis arabası üç yüz doksan dokuz lira. Şehir başlangıç setleri dört yüz kırk dokuz lira. El arabası bloklu üç yüz doksan dokuz lira.